Arkadaşlar merhaba. Size bugün ilginç bir meyve tanıtacağım. Adı pepino. Menşei Peru diye geçiyor arkadaşlar. Bu meyve ülkemizde de Antalya bölgesinde fazlasıyla üretiliyor. Yanımda yardımcım Eyüp Ensar arkadaşlar. Şimdi bu meyveyi tadacak inşallah. Biz de bir tatmış olacağız. Nasıl bir meyve? Bakalım. Faydaları saymakla bitmiyor arkadaşlar. Uyku problemleri, damar, kum dökermiş arkadaşlar ve bir sürü faydası olduğu söyleniyor. Şimdi arkadaşlar bu meyveyi şöyle kabuğuyla soyalım. Kabuğunu bir soyalım arkadaşlar. Bu meyve zaten sararmışsa eğer tadı biraz daha güzel oluyormuş. Kavunumsu bir tat diye duyduk. Bakalım gerçekten öyle bir meyve mi? Bir ara Karadeniz bölgesinde de üretiliyordu arkadaşlar. Hani böyle hobi olarak üreten arkadaşlarımız var. Ben dahil. Ürettim bir ara. Ama güneş çok alması lazım. Bizim bölge biliyorsunuz Karadeniz bölgesi güneşi tam alamadı, alamıyor. Evet, mesela her mevsim aynı biliyorsunuz. Yazın her zaman aynı olmuyor. Ama güneşi bol olan yere dikmenizi tavsiye ederim. Şimdi soyalım bakalım arkadaşlar şöyle. Meyveyi soyduk değil mi oğlum? Şimdi birazını soyduk. Şuradan bir keselim. İçini göstereceğim size. Evet, bu bir patlıcangiller ailesinden arkadaşlar. Normalde. Ama mübarek kavun gibi dediler. Bakacağız şimdi gerçekten öyle mi? Şimdi oğlana tattırıyoruz. Buyur Eyüp Ensar. Tat bakalım oğlum. Tadı nasıl? Isır bakayım. Nasıl oğlum? Nasıl tadı? Evet. Ucundan az bir şey aldı arkadaşlar. İlk defa tattı. <laughs> Evet, gördünüz. Tepkisini bir de ben deneyeyim bakayım. Hmm. Hmm. Yiyecek mi oğlum? Al. Hmm. Arkadaşlar böyle kavun tadı gibi. Tadı hani kötü de değil. Dediğim gibi sarımsı olanını alın. Eğer alacaksanız yeşilimsi olanı almayın. Evet. Hmm. Nasıl olur? Niye güzel ya? Tadına bakıyoruz bir daha. Hmm. Güzel arkadaşlar. Yeniyor. Evet, al oğlum. O da kötü değil. Heh. Faydaları çok arkadaşlar. Bakın internetten. Size bugün pepino meyvesini tatmış olduk arkadaşlar. Tavsiye ederim. Deneyin. Faydası da çokmuş. Şeker hastaları da bunu, bu meyveyi zaten biliyor. Kullanıyorlarmış. Bilmeyenler için de tatmış olduk. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.